Herkese merhaba. Evet, ceviz bahçemizdeyiz. Kıştan çıktık. Yaz hazırlıkları. Toprak sürümü yapıyoruz. Kışın Kasım'da ektiğimiz bezelyeleri yeşil gübreye çeviriyoruz şimdi. Uçsuz bucaksız ceviz ağaçları. Kuşlarımız da burada. Evet. Şerafettin abi motorumuzla sürme işlemlerine devam, az kaldı. Epey de bir yorulduk. Evet. Bunlar cevizlere can olacaklar. Yeşillikler. Bakalım bu sene bayağı bir mahsul bekliyoruz buradan. Hatta size küçük küçük çıkmışlardan göstereyim. Küçük küçük çıkmışlar. Şurada gözüküyor çifter çifter. Onlar büyüyecek, ceviz olacaklar. Ağacın üzerinde birçok var. Akşamın serinliği de çok güzel.